Evet, hepinize selamlar. Sizlerle birlikte Modern Dünya 2024 Türkiye ile karşınızdayım. Bundan sonra her gün kendi yapmaya çalışacağım. Çok fazla söz veremem. Forvete hedeflerim onlar cevabı. Ben de istiyorum. Neyse ama yine güzel bir video atacağım. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Savaş kapalı zorluk efsanevi. Eğer saldırganlık 5 olarak oyunumuza başlayalım. Bir dakika. Bu arada oyun sesini kısayım. Oyun seviyesi. Efekt seviyesini çıkalım. Yapalım. Şöyle bakalım. Evet. Danışmanlarımızı atayarak başlayalım. Danışman olarak, idari danışman olarak vergi verimliliğini arttıran Akçay Doruk'u seçiyorum. Hemen. Tamam. Ekonomik danışman olarak da İdil İnönü'yü alıyorum. İnovasyon danışmanı olarak da Yaşam Adin'i alıyorum. Pardon. Alalım. Zaten askeri danışmanımız varmış. Evet. Rakiplerimizi seçelim. Seçmesek mi acaba? Hemen ya savaş animasyonu Rusya ile ilişki geliştireceğim. Çünkü onlarla ittifak olacak. Bu arada haberiniz olsun, savaş sesini kapatmıştım. Evet. Bir dakika. Ordu özgürlük sizin ölçelim. Ordunun da ayarını yapalım. Hemen. Özür diliyorum. Tamamdır. Evet. Süreyi artık başlatabiliriz. Şimdi bir dakika. Videoyu dondurdum. Videoyu dondurdum mu? Neyse. Kardeşim geldi oraya. Evet. Şimdi ilk ekonomi basmamız gerekiyor. Ekonomiye yatırım yapalım. Bina da basalım ekonomiyle alakalı. Mesela liman basalım. Şöyle. Hatay'a falan da basalım. Paramızın da birikmesi Bekleyelim yoksa hiç bina basamayacağız. Hiç inşa edelim. Şöyle. Çok ilginç. Artık uzaktan bakınca bile eyaletin ismini tahmin edebiliyorum. Evet. Şimdi bunu ben aylık gelire veriyorum. İstediğinize verebilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar bu arada ses alıyorsa özür dilerim. Aile evinde kaldığım için. Evet. Eventler geldi. Eventleri de hallettik. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi artık düzenli video gelecek. O yüzden bildirimleri açın. Saat kaçta olacağını bilmiyorum atacağımı. Ama tabii ki de düzenli atacağım, söz. Evet, vergi de basalım. Oğlum bizim amacımız ne? Biliyor musunuz? Misak-ı Milli tabii ki de. Zaten başlıkta ve kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi Misak-ı Milli'yi forumlayacağız. Bakalım ne olacak? Şu an ekonomi binalarımızı basıyoruz da çok yavaş oldu. Birazcık hızlandıralım. Tamam, şimdi 4'e çekebiliriz. Oyundan atacak diye korkuyorum abi. Böyle. Basalım ekonomi. Ekonomiler bastıktan sonra Suriye'deki iç karışıklıktan faydalanıp Suriye'yi fethetmeyi planlıyoruz. Şimdi ne yapabiliriz? Biraz da ambar basalım. Böyle. Evet. Çok güzel. Şimdi diplomasi sekmesinde Misak-ı Milli var. Bu arada kullandığım modun adı Kerem Yılmaz modu. Büyük Selçuklu İmparatorluğu da var. Ama bir hata var. Hatada böyle forumlayabildiğin medeniyetlerin bayrağını göremiyorsun. Bir tek o. Başka yok yani. Sıkıntı. Evet.
durum. Ayasofya'yı inşa edelim. Hemen. Çizmek değil o. Efsanemiz olur tez. Nükleer. Nükleer kralı da olacağız. Az kaldı. Birkaç kere daha ekonomi basalım. Ben dünya birincisi olup misak-ı milli forumlayacağız ya. Bu arada video kaç dakika olmuş? Bir de 6 dakika. Tam 7. dakikayız. Dakikadayız. Evet, mevcut durum. Bak, rakiplerimi artık seçeyim ben. En iyisi. Diyorum en iyisi. Çünkü mevcut durumda her zaman onlar geliyor. Ben dur bir dakika. Bizim Rusya ile ilişkimiz ne oldu? İttifak. Evet. Rusya ile ittifaklığımızı 30 Ağustos 2028'de imzaladık. Bu bizim için çok iyi oldu. Böyle vergi gelirimiz. Vergi gelirimiz. Böyle şimdi ne yapacağız? Tabii ki de ekonomik binaları basacağız yine. Yani demir bir de gümüş madenleri Türkiye'de çok bu modda oyunda. Bu modda öyle de. Gerçek oyunda öyle miydi hatırlamıyorum. Bakalım. Maliyet 150 diyor ama aslında değildi. Rusya bizi Beyaz Rusya'ya karşı savaşa davet ediyor. Hemen. Siz bize hakaret mi ediyorsunuz? Yok ya, tamam. Geliyorum, özür dilerim. Evet arkadaşlar. Tik. Bize doğru gelmiyorsunuz değil mi? Ne olur gelmeyin Romanya. Ne olur gelme. Aynen o tarafa git. Bize gelme. Tamam hadi barış artık. Tamam yaptın ha. Oğlum ne oluyor? Evet, madenler inşa ediliyor. Bir de ekonomi Neyse. Başkentimizi yükseltelim. Aynen öyle. Yükseltelim başkentimizi. Dakika olarak şimdi oğlum video 10 dakika olmuş. Bizim gelirimiz ayla oğlum konuşamadım. Neyse. Aynı gelirimiz neredeyse. Hiç değişmiyor. Hatta düşüyor gelir. Olsun. O zaman biz de paranın birikmesini bekleriz. Garanti olarak PYT'ye dağıl. Envanter. B. Sorun geliyor. Görüntü yeterli. Evet, kazandık. Bak bak. Oğlum eskiden vatanımızdınız lan, şimdi bize mi ordu gönderiyorsunuz? Gel gel. Gel kardeşim. Geri zekalı. Güney ordusundan bütün topraklarını aldım. Onların da böyle topraklarını aldım ben. Evet. Şimdi yurt inşasına hemen başlayalım. Şimdi burada küçük HTF var. Bunu da alalım. Suriye. Suriye seferi yaptık. Bunun karşı açamadık mı? Evet. Karşıya geçmemiz gerek. Aa, geçmedik. Çok iyi. Tüm topraklarını alıyorum. Çünkü savaş bize para veriyor. Bizim de paraya ihtiyacımız var. Paradan başka bir şeye ihtiyacımız yok. Evet. Şöyle traktörümüzü size de yatırımlarımızı yapalım. Başka.
Olmaz. Refah açısından büyük. Yani refah açısından iyi ülke. Sığırların bulunduğu yere ekonomik yatırım yapıyorum. Ve aynı zamanda demire de benziyorlar bunlar. Evet. Yapalım. Arkadaşlar bu arada diğer gelen seslerden özür dilerim. Oyunumuz kaydediliyor. Video 15. dakikaya gelene kadar bence kapatmayın. Videolarım zaten 10 dakika 15 dakika civarında yapmayı düşünüyorum her gün. Şöyle ipek bulunan yerlere de ekonomik yatırım yapıyorum. Yani ekonomi bizim için çok önemli. Bir şey söyleyeceğim. Vergi yükümde 8 dukat para gibi bir şey. Şimdi artık bina basalım. Mesela rüzgar değirmeni ülkede sıfır. Koca ülkede sıfır. Ha. Özür dilerim. Ondan geldi. Şimdi acı yandan bastık rüzgar değirmenlerimizi. Sulama. Evet, sulamayın maliyeti çok az. Sulama inşa edelim. Bu çiftliğin bulunduğu yerlere inşa etmek daha gerçekçi buluyorum ben. Çiftliğin olduğu yerde sulama lazım. Çok güzel. Şimdi mekanize çiftlik çok pahalı. 150. Baksana en düşüğü 150'ymiş oğlum, bu ne lan? En düşüğü bile yok oğlum, bu ne? Yapacak bir şey yok. Lan al işte yine gelir düştü. Böyle olmayacak. Şöyle hemen hazır uçağı alalım. Başka ne yapabiliriz ki?
Zaten gelir düşüyor. Ne olmuş ki? Altın. Aylık gelirimiz normalde 76.86. Ama bizim ülke niyeyse böyle. Denge 38.77 lan. Vergi olsun. Vergi. Oha. İran Azerbaycan'a dalıyor lan. Kardeşim ordu ne öyle? Oğlum Irak'ta bile 40K'lık ordu var lan. Gürcistan'a dalalım, Batum topraklarını falan alacağız oradan da. Sakın diye. Evet. Savaşa gireceğiz. Bence kaç dakika olmuş? 17 dakika. Bence artık oyunu kaydedeyim. Bu bölümü bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun kaydedilsin. Kapatacağım videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Selametle kalın. Bay bay.